Şimdi kitabın başı ve kitabın sonu. Şimdi kitabın başında neler oldu ve kitabın sonunda neler oluyor? Kısaca tekrar bir bakalım sevgili kardeşler. Kitabın başında birinci ayetten başlayarak, Yaratılış kitabının başında birinci ayetten başlayarak ne gördük? Yerin ve göğün yaratılışını. Değil mi? Şimdi Vahiy kitabına geldik. Son bölüme geliyoruz. 20. bölüm 11. ayet, 21. bölüm 1. ayet bize neden bahsediyor? Yeni yer ve yeni göğün yaratılışı. Bakın burada bir yer ve gök var. Şimdi arka tarafta da bir yer ve gök var. Bu kitap bizi ne yapıyor biliyor musun? Tutarken böyle tutuyorsun. Okumak için sayfaları böyle açıyorsun. Bu kitap bizi buradan alıyor, bu dünyadan. Gezdiriyor, gezdiriyor, gezdiriyor dünyanın içinde. Götürüyor, götürüyor, götürüyor. İkinci yaratılan yeni dünyaya. Çünkü böyle başlıyorsun, böyle kapatıyorsun. Eski sayfa kapandı, yeni sayfa açıldı. Evet, ne yaptı? Yeni yer ve yeni göğün yaratılışı. Yine bu birinci sayfada ilk yaratılış kitabında ne var? Bakıyorsunuz ki 3. bölüm 1 ile 7. ayetler arasında şeytanın egemenlik sürmesinden bahsediyor. Şimdi sona geldiğin zaman Vahiy 20. bölüm 10. ayete geldiğinde şeytanın ateş gölüne atılışını yazıyor. Evet, ne oldu? Şeytan egemenlik sürmeye başladı Adem'in üzerinde. Ama şimdi ikinci Adem dediğimiz İsa Mesih ne yaptı? Adem üzerinde egemenlik süren şeytanın üzerinde egemenlik sürdü ve her şeyi karıştıran şeytanı alıp ateş gölüne attı. Üçüncü şey ne oldu? Yine Yaratılış 3. bölüm 1. 7. ayetlere baktığımızda şeytanın işleyişiyle Adem oğullarının ve dünyanın üzerinde ne egemenlik sürdü? Günah egemenlik sürdü. Ve günah bütün insanlar üzerinde işledi. İkinci Adem dediğimiz İsa Mesih'in gelişi ve Vahiy bölümünde bize neyi anlatıyor? 21. bölüm 27. ayet, günah ortadan kaldırıldı diyor. Bakın, yaratılışta olan ve ikinci yaratılış dediğimiz göksel cennette ne oluyor? Günah kaldırılıyor. Dördüncü şey, Yaratılış kitabında başlangıçta 3. bölüm 17-19. ayette yaratılış günahtan dolayı ne oluyor? Lanetleniyor. Ama şimdi Vahiy kitabına geldiğimiz zaman Vahiy 22. bölüm 3. ayette ne oluyor? Artık lanet olmayacak diyor. Laneti kaldırıyor. Amin.
Beşincisi, yine Yaratılış kitabı en ön sayfada 3. bölüm 24. ayette Tanrı Adem'i ne yaptı? Yaşam ağacından uzaklaştırdı. Oraya da kerubları koydu, dönen kılıcı koydu ki alıp da yemesin diye. Şimdi yeni yaratılan dünyada ikinci Adem dediğimiz İsa Mesih ile ne geldi? Vahiy 22. bölüm 2. ayet 19. ayetler arasında yaşam ağacının yolu açıldı ve yaşam ağacından pay almamız, alıp yememiz sağlandı. Yaratılış kitabını başlangıcı okuduğumuzda 3. bölüm 24. ayette ne oluyordu? Adem cennetten kovuluyordu. Cennet bahçesinden kovuluyordu. Şimdi kitabın sonundaki verilen bize müjde nedir? Vahiy 22. bölüm 1. 7. ayetlerde tekrar o Adem bahçesine, cennet bahçesine kabul ediliyoruz. 7. Yaratılış 2. bölüm 17. ayette ölümün dünyaya girişi ve insan oğulları üzerinde egemenlik sürüşü anlatılıyor. Ama vahiye geldiğimizde 21. bölüm 4. ayet artık ölüm olmayacak. Ölüm ne oluyor? Kaldırılıyor ve iptal ediliyor. 8. Yaratılış 4. bölüm 1. ayette ilk Adem'in evliliğinden bahsediliyor. Ama şimdi vahiy kitabına geliyoruz. 19. bölüm 7. ayette son Adem, ikinci Adem'in kutsal evliliğinden bahsediyor. Ama onun evliliği nasıl bir evlilik? İsa Mesih kilisesiyle bir oluyor. Mesih damat, kilise gelin ve mukaddes bir evlilik töreni. Birinci evlilikte doğan çocukların hepsi lanet altındaydı. Ama Tanrı ne yaptı? Lanet altından kurtarıp kutsallaştırdıklarıyla öylesine bir evlilik antlaşması yaptı ki ebedi beraberlik. Ve 9. Vahiy 3. bölüm 16. ayette bakıyoruz ki beraberinde günahla beraber ne geldi? Acı geldi. Ağlayış geldi. Feryat geldi. Figan geldi. Ama biz vahiye geldiğimizde 21. bölüm 4. ayetten itibaren acının kaldırılışı, gözyaşlarının silinişi ve teselli geliyor.
Birinci Adem'in çocukları, aldığımız, atamız Adem'den aldığımız hiçbir iyi bir şey yok. İkinci Adem'in çocukları, Mesih gökten gelen ikinci Adem olan İsa Mesih'in çocukları. Bakın bütün olumsuzluklar, bütün kötü olanlar ortadan kaldırılıyor. Her şey yenileniyor, her şey tazeleniyor. Yepyeni kalıcı bir şekilde sizin önünüze getirip sunuluyor. Buradan anlayabiliriz ki yaratılıştan neler oldu? Tanrı kendi sözü olan İsa Mesih'i dünyaya göndererek son günlerde Mesih vasıtasıyla neler oldu? Eğer bir kişi bunu hala görmüyorsa, bir kişi bunu göremiyorsa, bir kişi bunu anlayamıyorsa, işte onun için kelam diyor, bırakın ne yapmak istiyorlarsa yapsınlar. Yapılacak her şey yapıldı. Çünkü İşaya peygamberin kitabını okuduğumuz zaman, ey İsrail halkı diyor, benimle bağım arasında siz hükmedin diyor. İşte diyor sevgilimin bir bağı vardı. Taşını toprağını aldım, kazmaladım, çapaladım. Ve diyor sevgilimin bağına güzel asma çubukları diktim. Ve her şeyi yaptım. Bekledim ki bana üzüm versin. Ama diyor o bağ bana yabani üzüm verdi. Acaba diyor bağıma yapmadığım daha ne kaldı ki? Bağımla benim aramda siz hükmedin. Acaba Tanrı'nın insan oğulları için yapmadığı ne kaldı ki? İşte İsa Mesih vasıtasıyla yapılması gereken her şey yapıldı. Bütün mesele bu Tanrı sözüne iman etmek ve günahlarımızdan İsa Mesih'in haç üzerinde döktüğü kanla kurtulup özgür olmak ve ebedi yaşamı miras almak. Ve sonra imanla Rabbi beklemek. Evet gel, tez gel ya Rabbi İsa. İşte ruh ve gelin gel diyorlar. Ve işiten de gel desin. Ve biz de diyelim gel ya Rab. Çünkü işte seni bekliyoruz. Ey imanı başlayan ve tamamlayan gel ve bizim için hazırladığın o mukaddes krallıktan içeri bizi al ki biz ebedi krallığın çocukları olarak sonsuzluklar boyunca birlikte yaşayalım.